Evet, kıymetli hocalarım, şimdiki videomuzun konusu okulda öğrenme modeli. Hemen başlığımızı yazalım ve başlayalım. Okulda öğrenme modeli. Şimdi modelimizin fikir babası kim? Carroll. Evet. Şimdi Carroll okulda öğrenme modelinde dış şartların, çevre şartlarının düzenlenmesiyle kaliteli ve etkili öğrenmeler gerçekleşeceğini vurgulayan ilk isimlerden bir tanesi. Yani Carroll dediğimiz şahsiyet öğrenme sürecini, öğretim sürecini doğrudan alıyor, neye bağlıyor? Dış etkilere, dış etkenlere bağlıyor. Ve bunların merkezine neyi oturtuyor? Zamanı oturtuyor. Carroll diyor ki 20 kişilik bir sınıfta siz konuyu anlattığınız zaman bir öğrenci anlamışsa diğer öğrencilerin tamamı bu konuyu anlayabilir. Anlamadılar oğlum. 20 kişilik bir sınıfım var. Ben dersimi 2 saatlik bir zaman dilimi içerisinde anlattım. 3 tane 5 tane öğrenci anladı, geriye kalanlar anlamadı. Carroll bu durumda diyor ki bakın diyor, dünya üzerinde yaşayan bütün insanların öğrenme hızları birbirinden farklıdır. Hızlı ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır. Eğer bir öğrenci sizin anlattığınız konuyu anlamamışsa çok büyük ihtimalle o öğrenciye öğrenmesi için ihtiyaç duyduğu zamanı vermemişsinizdir. O zaman bakın şunu anlatalım, önce yazalım, daha sonrasında bir örnekle somutlaştırmaya çalışalım. Bakın ne diyormuş? Dünya üzerindeki bütün insanların, dünya üzerindeki bütün insanların öğrenme hızları birbirinden farklıdır. Öğrenemeyen öğrenci yoktur. Slogana dikkat edin. Hızlı ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır. Tam öğrenmede ne diyeceğiz? Öğrenemeyen öğrenci yoktur. Öğretemeyen öğretmen vardır diyeceğiz. Okulda öğrenme modelinde ne diyormuşuz? Öğrenemeyen öğrenci yoktur. Hızlı ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır. Devam. Her öğrenciye öğrenmesi için ihtiyaç duyduğu zaman verildiğinde Yine her öğrenci öğrenebilir. Yani kuramının neyin üzerine oturtmuş dikkat ederseniz, kuramını zaman ögesinin üzerine oturtmuştur. Zaman ögesinin üzerine oturtmuştur. Şimdi felsefesini bir daha anlayalım. Bakın Carroll şunu söylüyor. Diyor ki, tekrar edelim, somutlaştırmaya çalışalım sizin için. 20 kişilik bir sınıfta ders anlatımı gerçekleştiriyorsunuz. Anlatımınızı bitirdiniz. Anlatımınızı bitirdikten sonra bir sınav yaptınız. Baktınız ki sınıfınızdaki 5 tane öğrenci okey. Yani sizin anlattığınız konuyu öğrenmiş. Fakat 15 tane öğrenci sizin anlattığınız konuyu öğrenememiş. Bakın geleneksel eğitim sisteminde bu konuyu öğrenen 5 öğrenci zekidir. Bunlar bizim için kazanımdır. Bir sonraki konuya geçilebilir. Fakat Carroll diyor ki kardeşim bak, bunlar da öğrenebilirdi. Yani şu an konuyu öğrenmemiş 15 öğrenci de öğrenebilirdi. Bunlar niye öğrenmediler? Çünkü bunların öğrenme hızları bununkine göre yavaştı. Yavaş olduğu için de bu öğrenciler ne yapamadılar? Öğrenemediler. Şimdi okulda öğrenme modelinin 5 ana değişkeni var. Şimdi bunların hangileri olduğunu yazalım. Ondan sonra üzerine konuşmaya devam edelim. Bakın birincisi yetenek. İkincisi öğretimden yararlanma yeteneği. Öğretimden yararlanma yeteneği. Üçüncüsü sebat ya da sabır veya Özcan Hoca'nın deyimiyle kararlılık. Dördüncüsü fırsat ve beşincisi öğretimin niteliği. Bunları tek tek ele alalım. Şimdi bakın, yetenek kısmı için ne diyeceğiz? Bir öğrencinin herhangi bir konuyu öğrenebilmesi için ihtiyaç duyduğu zamandır. Bakın 3 tane öğrenci çizelim.
A öğrencisi, B öğrencisi ve C öğrencisi. Hangi konuyu anlatacaksınız? Diyelim ki çarpma konusunu anlatacaksınız. Şimdi bu öğrenci çarpma konusunu 3 saatte anladı. Bu öğrenci çarpma konusunu 4 saatte anladı. Bu öğrenci çarpma konusunu 5 saatte anladı. 3 saat A öğrencisi için yeteneğidir. Yani bu öğrencinin yeteneğidir. 4 saat B öğrencisi için bu öğrencinin yeteneğidir. 5 saat C öğrencisi için bu öğrencinin yeteneğidir. Yani kişinin herhangi bir konuyu öğrenme hızı, öğrenme zamanı onun yeteneği olarak adlandırılır. Şimdi öğretimden yararlanma yeteneğine Carroll'ün yaptığı çalışmalar şunu göstermiş. Eğer sizin normal şartlarda öğrenciye anlatacağınız konuya ilişkin öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyi zayıfsa öğrenci ya çok geç öğreniyor ya da hiç öğrenemiyor. Bu yüzden Carroll diyor ki mantıklı olan, doğru olan bizim herhangi bir konuyu anlatmaya başlamadan önce o konuya temel teşkil eden konuları belirlememiz ve varsa eksiklik gidermemiz. Bakın biz hangi konuyu anlatacaktık? Çarpma konusunu anlatacaktık değil mi? İyi de çarpma konusuna temel teşkil eden toplama ve çıkarma işlemi öğrenci tarafından biliniyor mu? Bilinmiyor mu? Eğer öğrenci tarafından bilinmiyorsa öğrencinin bu konuyu öğrenme şansı yoktur ya da öğrenci bu konuyu çok yavaş öğrenir. O zaman ne diyor Carroll? Diyor ki öğrencinin yeni konuya ilişkin ön koşul bilgilerini belirle, varsa eksiklik gider. Bunu yaparsan öğrenci daha hızlı öğrenecektir. Hemen şöyle diyelim. Öğrenci yeni konuya temel teşkil eden ön koşul bilgileri biliyorsa daha hızlı öğrenir. Sebat, sabır ya da kararlılık ne? Şimdi sebat, sabır ya da kararlılık olarak nitelendirdiğimiz durum tam olarak şu. Bir öğrencinin boş zamanlarında kimse kendisini zorlamamışken gönüllü bir biçimde öğretime ayırdığı zamandır. Hemen belirtelim. Bir öğrencinin gönüllü bir biçimde öğretime ayırdığı zamandır.
Öğrenci öğretime gönüllü bir biçimde ne kadar fazla zaman ayırırsa o denli etkili öğrenir. Peki. Fırsat ne? Fırsat bizim eğitim uygulayıcıları olarak bir konunun öğrenilmesi için öğrencilerimize vermiş olduğumuz zamandır. Yani şöyle düşünün, şöyle düşünün. Ben dersin öğretmeniyim. Hangi konuyu işleyecektik? Çarpma konusunu işleyecektik değil mi? Şimdi ben dersin öğretmeni olarak geldim ve öğrencilere dedim ki arkadaşlar 3 saatlik bir zaman dilimi içerisinde biz çarpma konusunu ne yapacağız? İşleyeceğiz ve bitireceğiz. İşte benim programın uygulayıcısı olarak, işte benim öğretmen olarak bir konunun öğretimi noktasında öğrencilerime vermiş olduğum zaman onlara tanımış olduğum fırsattır. Hemen yazalım. Bakın konunun öğretimi noktasında, konunun öğretimi noktasında öğretmenin öğrenciye verdiği zamandır. Demek ki bunu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Öyle bir planlama ya da sistem yapacaksınız ki her öğrencinin öğrenme hızına uygun olacak. Peki öğretimin niteliği ne? Öğretimin niteliği şu. Diyor ki kardeşim, öğretim öyle bir biçimde düzenlenmelidir ki öğrencilerin tamamı ek bir süreye ihtiyaç duymadan konuyu rahatlıkla öğrenebilmelidir. Mesela siz çarpma konusu için 3 saatlik bir zaman ayırdınız. Fırsat verdiniz yani öğrenciye. Fakat 3 saatlik zaman diliminden sonra sınıfınızdaki öğrencilerin önemli bir kısmı konuyu anlamadı. Kusura bakma, sen niteliksiz bir öğretim yapıyorsun. Niye kardeşim? Sen nitelikli bir öğretim yapmış olsaydın her öğrenciye bir konuyu öğrenebilmesi için gereken doğru zamanı verirdin ve ek bir süre vermene, ek bir zaman vermene gerek kalmazdı. Aynı zamanda öğretmenimin dersin, konunun öğrenciler tarafından iyi anlaşılabilmesi noktasında sınıf içerisinde yapmış olduğu her türlü çalışma da öğretimin niteliğiyle ilgilidir. O zaman şöyle söyleyelim. İyi bir Program, yani nitelikli bir programdan bahsediyoruz. Her öğrenciye gerekli zamanı veren programdır. Eğer öğrenci konunun öğretimi noktasında ek süreye ihtiyaç duyarsa kaliteli bir öğretim gerçekleşmemiştir. Dediğim gibi aynı zamanda öğretmenimin sınıfta kullandığı yöntem teknik buradadır. Öğretmenimin sınıfta kullandığı araç gereç buradadır vesaire. Toparlayalım. Okulda öğrenme modelinin fikir babası Carroll'dür. Carroll, dünya üzerinde yaşayan bütün insanların öğrenme hızlarının birbirinden farklı olduğunu ve anlatılan bir konunun bütün öğrenciler tarafından öğrenilebileceğini, bu konunun öğrenilebilmesi noktasında yapılması gereken tek şeyin öğrenciye öğrenmesi için ihtiyaç duyulan zamanın verilmesi gerektiğiyle ilgili olduğunu söyler. Ve devam eder, der ki öğrenemeyen öğrenci yoktur. Hızlı ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır. Kuramını 5 temel dinamiğin üzerine oturtmuştur. Yetenek bir öğrencinin bir konuyu öğrenebilme hızıdır. Öğretimden yararlanma yeteneği zaten daha önce söylemiştik. Yapılan çalışmalar ön öğrenme düzeyi iyi olan öğrencilerin konuları daha hızlı öğrendiğini ortaya koymuş. Sebat, sabır ya da kararlılık bir öğrencinin X konunun öğrenimine ilişkin gönüllü bir biçimde ayırdığı zaman ile ilgilidir. Fırsat konunun öğretimi noktasında öğretmenin öğrenciye verdiği zamandır. Öğretimin niteliği ise kıymetli hocalarım burada da belirttiğimiz gibi eğer sizin yapmış olduğunuz çalışmalar sonunda öğrenci ek bir zamana ihtiyaç duymuyorsa o zaman siz nitelikli, etkili ve kaliteli bir öğrenme gerçekleştiriyorsunuz. Tekrar ediyorum, okulda öğrenme modeli bugüne kadar ÖSYM tarafından sorulaştırılmadı. Ama hangi sınav için? Bizim girdiğimiz eğitim bilimleri sınavı için. 2013 yılına kadar yapılan STS yani denklik sınavında Carroll'ün okulda öğrenme modeline ilişkin soru ifadeleri var. Bu videoda söyleyeceklerim genel itibariyle bu kadar kıymetli hocalarım. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.